Arif Arif gelsin araba gelsin.
Gençler. Abi sağ ol. Allah razı olsun. Ayağına sağlık.
Hayırlı olsun. Başkanım.
Sağ ol kardeşim. Ulan
Başkanım.
Geçin beyler geçin.
Başkanım.
Kardeşim sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Ender abi. Dur bakalım şu gençlere bir yetişelim.
Başkanım.
Abi Hızlandıralım, gençleri bekletmeyelim.
hayırlı olsun. Evet.
Başkanım. Hayırlı olsun. Hacı amca Allah razı olsun. Sen de mi yordular buraya kadar? Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bravo.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz.
Partiye geçelim.
Geçelim partiye.
Başkanım birkaç şey söylemek ister misiniz adaylığınızla ilgili?
Tire'ye hayırlı uğurlu olsun bakalım. Partimize hayırlı olsun. Hayırlı İnşallah. Olsun inşallah. otuz Mart'ta da gülen taraf AK Parti olacak. Hep beraber belediye kazanacağız.
Bugün de bizi burada böyle coşkuyla, sevgiyle karşıladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizin bildiği gibi, takip ettiği gibi e, aşağı yukarı yetmiş günü aşan bir süredir aday adaylık süreci devam ediyordu. Üç tane aday adayımız e, demokrasinin dışarıda şey yok. Demokrasinin gereği olarak mücadelelerini sürdürdüler. E, ve bugüne gelindi. Allah'a şükürler olsun ki diğer e, partilerde olduğu gibi bir, en ufak ne bir kavga gürültü, ne bir ufak bir söylem hiçbir zaman için olmadı. Bugün sizin de bildiğiniz gibi İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Binali Yıldırım e, Beyefendinin önderliğinde e, toplanan bir kurul tarafından tek tek ilçeler ve aday adayları içeri alınarak e, kendilerine görevlerini tevdi edildi. Evet, hepimizin, teşkilatımızın, halkımızın istediği, e, gö- gönlümüzdeki aday Mehmet Çeltikcoğlu, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız tarafından görevlerini tevdi edildi.
Burada olan herkese bu karşılama töreni için e, sonsuz teşekkürlerimi belirtmek istiyorum. iki bin dört yılında yollarımız çakıştı AK Parti çatısı altında. O günden beri e, elimden geldiğince partimizi temsil etmeye çalıştık. Partimiz de bizi sağ olsun en uygun görevlerde belediye meclisinde on yıldan beri görevlendirdi. Ve iki bin on yılından beri de ilçe başkanlığı görevini bana e, tevdi etmişlerdi. Sizlerin gayretleriyle, sizlerin çalışmasıyla çok başarılı bir ilçe başkanlığı dönemi geçirdik. Ve bugün de e, az önce başkanımız iz-, e, anlattı.
Bakan Bey'le görüşürken Bakan Bey'in özellikle sizlere çok selamı var. İzmir'in <clears throat> İzmir'in ilçeler içerisinde en düzenli, en intizamlı, en başarılı ilçe olarak Tire'yi görüyoruz. Ve Tire'ye de böyle bir belediye başkanı adayıyla çalışmak istiyoruz dedi. Ve bizim ismimizi e, zikretti. Öncelikle bu seksen güne yaklaşan dönemde, aday adaylığı döneminde beni yalnız bırakmayan ilçe teşkilatıma, gençlik kollarımıza, kadın kollarımıza, bütün AK Partililere ben sonsuz teşekkürler ediyorum.